Merhaba sevgili izleyici. Son zamanlarda kaderin sana türlü oyunlar oynayıp başına türlü hadiseler açtığını hissettiğin oluyor mu? Eğer bu soruya evet cevabını veriyorsanız siz de Murphy kanunlarından nasibinizi alıyor olabilirsiniz. Peki nedir bu Murphy kanunları? Mühendis Murphy ivmelenme konusunda yaptığı bir deneyde kabloların yanlış bağlanması sonucunda deneyin başarısızlıkla sonuçlanması sonrasında ortaya çıkan Murphy yasası şekillenerek günümüze kadar gelmeyi başarmıştır. Murphy yasaları ters gidebilecek her şeyi ters gidecektir ilkesine dayanıyor. Kimileri tarafından doğrulanan, kimilerinin de ısrarla reddettiği Murphy yasası ne kadar doğrudur bilinmez ama pek çok araştırmaya konu olmuştur. Haydi gelin Murphy kanunlarından bazılarını sizlerle birlikte inceleyelim. Eğer bir işi halletmek için birden fazla olasılık varsa ve bu olasılıklardan biri istenmeyen sonuçlar veya felaketler doğuracaksa kesinlikle bu olasılık gerçekleşecektir. Örneğin her gün işten eve gitmek için kullandığınız yol için farklı bir alternatifiniz ortaya çıkmış ve siz de o gün için bu yolu tercih ettiyseniz başınıza bir felaket gelmesi çok muhtemel. Bunu biz demiyoruz. Bizzat Murphy'nin kendisi diyor. Aracınızın bozulduğunu ve bir tamirhaneye gitmek zorunda kaldığınızı düşünelim. Murphy burada da durmuyor ve usta için buyuruyor. Otomobil tamir ederken düşürdüğünüz alet daima aracın en ulaşılmaz yerine kaçar. Bu sözden sonra ustamızın biraz daha dikkatli olmasını temenni ederiz. Yoğun bir günün ardından bir an önce evinize ulaşabilmek için aracınızla bir an önce yola koyuluyorsunuz. Ve o da ne? Herkes sizinle aynı fikirde olacak ki büyük bir araç kalabalığı bu trafikte sıkışıp kaldınız. Murphy kanunlarına göre hangi şeridi tercih ederseniz edin, tercih etmediğiniz şerit her zaman daha hızlı akacaktır. Hayattaki en güzel şeyler ya kanun dışı, ya ahlak dışı ya da şişmanlatıcıdır. Özellikle son kısmın ne kadar doğru olduğunu bir gece yarısı diyetimizi bozarak yediğimiz bol çikolatalı brownie'lerden anlayabiliyoruz. Ters gidebilecek her şey ters gider. Bilinen reçelli ekmek örneğini verebiliriz. Ekmek yere düştüğünde reçelli kısım altta olacaktır. Peki Murphy kanunlarının gerçeklik payı var mıdır? Hayatta yaşadığımız bazı deneyimleri gözlemlerseniz uyumlu olanları görebilirsiniz. Ancak bu durum %100 gerçek demek için yeterli değildir. Murphy kanunları için de olasılık geçerlidir.